Keloğlan ile Akbenekli. Keloğlan her gün erkenden kalkar, koyunlarını otlatmaya giderdi. O sabah da şafak sökmeden uyandı. Yatağının içinde iyice gerindi, uzun uzun esnedi. Kuzu postundan yapılmış tüylü yeleğini giydi. Alelacele yalın ayak kulübesinden dışarı çıktı. Ağılın kapısını açtı. Sopasıyla birer birer hepsinin kuyruğundan dürttü. Hadi bakalım tembeller, düşün yola. Koyunlar, kuzular Keloğlan'ı görünce sevindiler, meyleştiler. Akbenekli olanı Keloğlan'ın kucağına atladı. Yanaklarını yalamaya başladı. Keloğlan Akbenekli'yi çok şımartmıştı. Çünkü Akbenekli doğduktan iki gün sonra ayağını taşa çarpmış, yaralanmıştı. Zavallı pek minik olduğu için bir türlü iyileşememişti. Keloğlan gece gündüz onu yanından ayırım, ayırmamış, aşağı köyde oturan Senem Nene'nin otlardan yaptığı merhemleri süre süre iyi etmişti Akbenekli'ye. İşte o gün bugündür Akbenekli'yi diğerlerinden bir başka tutar, bir başka severdi Keloğlan. Düştüler yola. Keloğlan Akbenekli kucağında, elinde sopa. Arkada diğerleri çıngırak sesleriyle kah koştular, kah durdular. Dere boyuna geldiler. Güneş yükseldi, parladı. Keloğlan, "Ah, bir ağaç olsaydı sırtımı yaslayacak, gölgesinde serinleyecek," dedi. Böyle derken Akbenekli'yi kucağından indirdi. Cebinden kavalını çıkarıp başladı çalmaya. Yere kuru toprağa çömelmiş, çalıyordu çalıyordu Keloğlan yanık yanık. Dere boyunda az ileride Senem Nene'nin kulübesi vardı. Kimsesizdi zavallı kadıncağız. Bir zamanlar Keloğlan kadar bir torunu olduğunu söylerler köylüler. Kimse bilmez Senem Nene'nin torununa ne olduğunu. Kimi öldü öldü ben biliyorum der. Kimi de kayboldu, kaybolmuş galiba yani der. Ama kimse sormaya cesaret edemez neneye. Bir gün biri soracak olmuş da neneciğin gözlerinden seller gibi yaşlar akmış akmış, hiçbir şey söyleyememiş. Yalnız Keloğlan onun, "Ah, onlar gelmeden her şey ne kadar güzeldi, herkes ne kadar mutluydu" dediğini duymuştu çoğu kez. "Kimler nene, kimler geldi buraya?" diyecek olsa Keloğlan, "Hiç, hiç kimse, sen bana bakma oğulcum, kendi kendine konuşan bir ihtiyarım işte ben," der, geçiştirirdi Senem nene. Keloğlan bir yandan kavalını çaldı, bir yandan bunları geçirdi aklından. Zavallı Senem nene diye mırıldandı.
Akbenekli Keloğlan'ın üzüldüğünü anladı. Yanına gelip başını onun dizlerine dayadı. Keloğlan sevdi, okşadı Akbenekli'yi. Güneş iyice yükseldi bu arada. Öğlen oldu. Keloğlan'ın karnı acıktı. Yerinden doğruldu. İki elinin işaret parmaklarını ağzına götürdü. Keskin bir ıslık çaldı. Bunun üzerine bütün koyunlar toplaştılar, meyleştiler. Çıngırak sesleri birbirine karıştı. Senem nene kulübesinden çıktı. Elini salladı. Keloğlan gel gel, taze çörek yaptım. Keloğlan sevincinden iki kez takla attı. Yaşa neneciğim. Nene iki büklüm Keloğlan'a hizmet ediyordu. Çörekler getirdi, ayran yaptı. Keloğlan ağzını çöreklerle doldurdu. Akbenekli'yi de yanına çağırdı. Senem nene onların karşısına geçti oturdu. Gözlerinden iki damla yaş aktı. Hey Keloğlan oğulcum, torunum da yaşasaydı senin kadar olacaktı. Ah onlar gelmeseydi, o adamlar. Her şey ne güzeldi. Keloğlan yerinden ok gibi fırladı. Söyle neneciğim söyle, kimler geldi? Hangi adamlar? Ne olur anlat nene. Torununa ne oldu? Keloğlan böyle haykırırken Senem nenenin dizlerine kapanmış sımsıkı onun ellerinden tutuyordu. Senem nene ağlıyor, bir yandan da Keloğlan'ın saçlarını okşuyordu. Peki Keloğlan, anlatacağım oğulcum. Keloğlan nenenin yanına çöktü. Akbenekli sanki olağanüstü bir şeyler olduğunu anlamış gibi bir neneye bir Keloğlan'a bakıyordu. Keloğlan Akbenekli'yi çekti, kucağına oturttu. Nene bir eliyle gözyaşlarını sildi. Başını kaldırdı, dere boyunun iki yanını gözleriyle uzun uzun taradı. Keloğlan, şuraları görüyor musun? İşaret parmağıyla ta uzakları gösterdi. Yine devam etti. İşte buraları bir zamanlar yemyeşil bir ormandı. Çamı, kavağı, meşesi, ne ağaçlardı onlar. Dallarında cıvıl cıvıl kuşlar öterdi. Gölgelerinde köylüler serinlerdi. Mis gibi havasını ciğerlerimize doldururduk. Kuraklık nedir bilmezdik. Bereketli yağmurlar yağardı hep. Kışın kar yağıp da ilkbahar erimeye başlayınca dere dolup taşardı. Ama o güzelim ağaçlar bizleri selden korurdu. Keloğlan merakla sordu. E neneciğim, ne oldu o güzelim ağaçlara? Senem nene hırsla kalktı, bir elini yukarı kaldırıp yumruğunu sıktı. Onlar geldiler. O baltalı adamlar Keloğlan. Yıktılar, devirdiler ağaçlarımızı. Söktüler köklerinden. Sanki canlarımızı da aldılar gittiler. O gün bugündür bu toprak çorak, bu toprak kurak. Keloğlan yine sordu. Torununa ne oldu nene? Senem nene yine çöktü yere. Başını iki yana salladı.
Kısık bir sesle, "O kış çok kar yağdı Keloğlan buralara," dedi. İlkbahar geldi. Dağlardaki, tepelerdeki karlar başladı erimeye. Bu dere doldukça doldu, doldu da taştı. Sel bastı her yeri. İşte benim minik torunumu da o sel aldı gitti. Gidiş o gidiş. Keloğlan'ın gözleri kocaman açılmış, rengi sapsarı olmuştu. Sanki bir şeylerden korumak istiyormuş gibi Akbenekli'yi sımsıkı sardı, göğsüne bastırdı. Göz pınarlarından damla damla yaşlar yanaklarına süzülüyordu. "Neneciğim, zavallı neneciğim benim," dedi. Senem nene çocuğu üzdüğünü anlayıp gülümsemeye çalıştı. "Haydi Keloğlan kalk, derle toparla sürünü, seni üzdüm oğulcum," dedi. Keloğlan bugünden sonra Senem nenenin anlattıklarını hiç unutmadı. Günler, geceler boyu hep düşündü durdu. Yaz bitti, sonbahar geçti, kış geldi. Lapa lapa kar yağdı. Öyle yağdı ki Keloğlan günlerce sürüsünü çıkarıp otlatamadı. Yalnızca Akbenekli'yi yanından hiç ayırmadı. Bazı geceler Keloğlan neşelenir, ocağın karşısına geçer kavalını çalardı. Akbenekli o zaman zıplar da zıplar onun neşesine katılırdı. Keloğlan'ın canı bir şeye sıkılacak olsa Akbenekli de hüzünlenirdi. Böyle kuvvetli bir dostluk vardı aralarında. Günler geceler geçti. İlkbahar geldi. Keloğlan sevindi. Akbenekli zıplayıp dans etmeye başladı. Sürü indi dere boyuna. Meyleştiler, otladılar. Senem nene onları gördü, seslendi. "Keloğlan gel, çörek yaptım." Sarıldılar, neneyle öpüştüler. Nene, "Akbenekli görmeyeli ne kadar büyümüş," dedi. Güneş parlıyor, karları eritiyordu. Dere coştukça coşuyordu. Ertesi gün Keloğlan yine sürüsünü otlatıyordu. Öğle vakti yaklaştı. Senem nenenin kulübesinin kapısı hala açılmamıştı. Keloğlan merakla koştu. Kapıyı çaldı. "Nene benim. Keloğlan, aç kapıyı." Biraz sonra nene kapıyı açtı. Yüzü solgun, sapsarıydı. Gözlerinde korku vardı. "Ne oldu neneciğim, hasta mısın?" Nene Keloğlan'ın üzerinden dereye doğru baktı. "Korkuyorum Keloğlan, korkuyorum," dedi. "Neden nene?" "Dere hoşuma gitmiyor. Taşacak gibi, yine felaket getirecek gibi." Keloğlan geriye döndü. Dere gürültülü sesler çıkarıyor, taştıkça taşıyordu. Korkuyla yanına baktı. Akbenekli yoktu. Koşarak sürünün yanına geldi. "Akbenekli neredesin?" diye bağırdı. Zavallı hayvanlar derenin sesinden ürkmüşler, taşan sulardan korunmak için bir oraya bir buraya kaçışıyorlardı. Keloğlan yine seslendi. "Akbenekli, Akbenekli!" Kavalını çıkardı, çaldı. Akbenekli duyar da gelir diye. Ama ne gelen vardı ne giden. Zaten suyun sesi yükselmiş, hiçbir şey duyulmaz olmuştu. Senem nene de kulübesinden çıktı, Keloğlan'ın yanına geldi. "Keloğlan durma buralarda, kaç sürünü kurtar, sel başladı," diyordu. Bir yandan da "Ah yine o felaket" diye ağlıyordu. Keloğlan durmadı, koştu. Dere boyu sulara bata çıka koştu. Hem koşuyor hem sesleniyordu.
Akbenekli, Akbenekli, Akbenekli. O da sulara daldı. Kayboldu gitti. Ta ki aşağı köylüler onu bulup kurtarana dek. Akbenekli'yi sel alıp götürmüştü. O günden sonra Keloğlan'ın yüzü hiç gülmedi. Her gün dere boyuna inip Akbenekli, Akbenekli diye ağladı. Yaz geldi, sular çekildi. Keloğlan yine dere boyuna inmiş ağlıyordu. Akbenekli neredesin? Omzuna biri dokundu. Keloğlan sıçradı döndü. Senem neneyi gördü. Senem nene, yas tutmayı bırak Keloğlan, ağlamakla Akbenekli'yi geri getiremezsin dedi. Ne yapabilirim nene diye ağlamaya devam etti Keloğlan. Çok şeyler yapabilirsin, çok şeyler yapabiliriz Keloğlan diye bağırdı nene. Ağaç dikeriz, yeniden ağaçlandırırız buraları. Yemyeşil orman olur zamanla. Eskisi gibi cıvıl cıvıl kuşlar öter, dallarında o güzelim ağaçların. Ötmez mi Keloğlan? Keloğlan kalktı, gözyaşlarını siliyor, bağırıyordu. Öter neneciğim, öter neneciğim diyordu. Şimdi aradan uzun yıllar geçti. Dere boyu yine eskisi gibi ağaçlık, yemyeşil orman oldu. Kuşlar cıvıl cıvıl, havası mis gibi. Kimin yolu düşerse gitsin baksın. Keloğlan ile Senem nenenin kulübesi hala orada duruyor. Hatta bazıları Akbenekli'nin de meleyişini duyar gibi olduklarını söylüyorlar.